Arkadaşlar hepinize merhaba, selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bazı değişikliklerden bahsedeceğim. Benim cücüğüm burada sulanmış iyice. Erkek önümde daha yeni çıkmış, banyo yapmış. Bak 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 bak, çayda çünkü su var. Onun kaynağını da anlatacağım. Sultancım hemen orada, köşkünde. İki yavrusu orada, o ilk posta olanlar. Diğer biri nerede Allah bilir gene. Kesin onların yanındadır. Ne kadar kavga etseler de birbirlerinden ayrılmıyorlar. Büyüğü burada da küçüğü yok. Şöyle gösterelim ördekçiklerimizi. Bak işte hepsini arkada bu pislikleri ben temizliyorum, nereden geliyor ya? Hayret ediyorum. Onun ayağı topallıyor. Bilmiyorum, genetik herhalde onlarda. Asil de bu yaştayken aynen bu zamanlarda topallamaya başladı. Genetik herhalde o, anlamadım ben onu. Sıkıntılılar biraz. Burada sadece Asil ve saz ekipleri var. Saz, saz arkadaşları burada. Asil'in ailesi bu. Alfa ve Beta aşağıdalar. Ee, onları da göstereyim bir dakika. Hava buz gibi. Kış var ama yağmur yok. Aşırı buz buz hem de. Bunu zaten biliyorsunuz, havuzu köpek parçaladı. <laughs> Havuzu köpek parçaladı arkadaşlar. İnanamıyorum ben. Ya bir köpek havuzdan ne ister? Yani amaç. O ikisini aşağı gönderdim ben. Şöyle küçük görükmüyorlar ama. O ikisini aşağı gönderdim ben. Ya baktım bir anlaşmazlık var gene. Hatta şöyle diyeyim size. Ya Beta aşırı istekli çiftleşme konusunda. Beta su üstünde mesela uzanıyor böyle. Alfa ondan kaçıyor. Onu görmemezlikten geliyor. Ya üstüne ya badem çıkıyor. Ne alakaysa arkadaşlar, ne tür sapık bunlar anlamadım ama. Ya badem çıkıyor üstüne artık diyor, el hani ortalıkta olmaz. El alem görür falan filan mı diyor artık, olmaz diyor işte. Badem direkt üstüne çıkıyor yani, uzakta da olsa badem koşa koşa gelip üstüne çıkıyor bunun. Ya da şu geliyor, o da bir heves uğruna hani üstüne çıkıyor sadece. Sonra geri iniyor. Bu da yap bir şey beceremiyor, anlamadım ben. Beceriksizler. Ben de ikisini alfa ile aşağı gönderdim. Hani aşağıdaki havuz daha büyük. Bu çok güzel uçuyor, helikopter gibi. Ama kanatları yok şu an. Uçabilir mi acaba? Uç bakayım bakayım. Uçmuyor. Bak bak, kanatları ıslak diye uçası da gelmiyor. Evet arkadaşlar, bu suyu bir zamanlar dereye ait olup da bazı kişiler tarafından arklara kesilen su. Bu tek argın suyunun, suyunun yarısı. Haberiniz olsun. Bu tek, bakın bir argın, iki tane ark var. Bir sağda bir solda. Buradaki argın yarısı bu su.
Görüyorsunuz. Yaz boyunca su yok dediler. Yani diyorlardı ve gene aynıydı durum. Değişmedi hiç. Bu arkın yarısındaki su nasıl yetiyor görüyorsunuz şu an. Bakın dereyi sadece dün akşam ezanında açtım, biliyor musunuz orayı? Dün akşam ezanında açtım. Şu an su ya köprünün oraya ulaşmış vaziyettedir belki, bilmiyorum, bakmadım ama dün akşam şuradaydı su. Göstereyim, şu setin hemen altındaydı su. Yani buradan akıyordu. Şuranın dolması bekleniyordu. Bak lan siz nereye geldiniz? Gelmeyin buraya. Burası da dolunca su taşmış yavaş yavaş. Orayı da doldurmuş. Orası baya baya büyük. Gerçekten çok büyük. Hatta şunları götüreyim. Ben de size orayı göstereyim. Video çok uzun olunca tablete atıyorum kaç tane videoyu. Tabletten edit yapmak için hani kesiliyor kendiliğinden. Edit yapmak için alıyorum tablete. Tablette indiremiyorum onu. Google Fotoğraflar diye bir yer var dandik. Bir türlü indiremedim ben o videoyu. Bir sürü video heder oldu arkadaşlar onun sayesinde. Bilmiyorum neden böyle bir şey oluyor ama hem şunları götüreyim ben. Hem de size o havuzu göstereyim. O havuz zaten su az da aksa maşallah çok güzel su depoluyor. Hadi siz de geçin orada yüzün. Kimseyi karıştırmayın kendinize. Gizli saklı yerler de var orada. Ne yapıyorsanız orada yapın. Alfa'nın daha halkası çıkmadı. Herhalde havaların buz gibi olmasını mı bekliyor? Ne yapıyor anlamadım. Yavaş bir iz var yani. İşte göstereyim size havuzun derinliğini. Gene burası bel hizasında vardır. Rahat vardır. Böyle yani havuz kocaman. Gitmeyin gitmeyin, tamam siz gitmeyin, siz burada durun. Burada durun siz sadece. Gelmesin onlar, siz de buraya çıkmayın. Nerede o kedi? Kedi çekil oradan. Böyle işte arkadaşlar. Bunlar burada. Yani havuzumuz bayağı büyük. Ben bazen oradan uçuruyorum, hepsi havuza iniyorlar böyle. Baktım yani suyu böyle birkaç haftadan beri hani su değiyor kanatları suya. Baktım kanatları güçlenmiş, dişleri bile uçuyor yani artık. Ben erkekler sadece uçuyor şey yapıyordum. Maşallah dişlerde de hareket var. Yukarı çıkayım hemen. Ya ördekleri satacağım mecburen arkadaşlar. Asil ve Saz ekibinin hepsini. Ben sadece Alfa ile Beta'ya bakmak istiyorum. Ya amaç onlar hani bana hediye geldi. Onları bırakmak istemiyorum açıkçası. Yani zor durumda kalırsam onlar da gidebilir. Haberiniz olsun. Bunları satma sebebim ee, geleceğimi etkiliyor. Yani üniversite masrafları için arkadaşlar. Tamamen üniversite masrafları için. Ya Amerikan ördeklerim falan da gidecekler hepsi. Hatay içinden isteyen olursa bana ulaşırsa bir şekilde sahiplendirmeye çalışacağım. Senin kardeşin nerede?
Lan demin elimdeydi o. Bir dakika ben şuna bir bakayım. Ha, oradaymış. Beyaz beyaz gözükmüyor bir de. Çirkin, onu ben demin suda çitiledim. <laughs> Çok pislik tutuyor bunlar ya. Çok beyazlar bunlar. Çamaşır suyuyla yıkayacağım bunlar, az kaldı. İşte böyle arkadaşlar, bugün pazar, bakalım. Ben şimdi şeye gidiyorum, Besyo antrenmanlarına. Besyo ne diyecek olursanız beden eğitimi öğretmenliği. Hani aklımda böyle bir ilerleyiş var. Veteriner hekimliği şu anlık bir kenara aldım. Daha kolay, en ko-, e, kolay yoldan meslek sahibi olup para kazanmanın yolu bu. Besyo. Ben beşinci sınıf, ortaokul beşten beri voleybol oynuyorum arkadaşlar. Bunu geliştirmek istedim. Bakalım kısmet, geliştirebilecek miyim? Dün Instagram'a zaten kendi özel hesabımdan atmıştım ama görenler vardır belki. Besyo şey olarak. Yani öyle işte. Ya Besyo taksitlerim için ördekleri satmak zorundayım maalesef. Tavuk satılmayacak. Annem onu çok <laughs> seviyor. Annem benden çok seviyor onu arkadaşlar. Tavuğu izin vermiyor satmama. Onun yanına t-, e, horoz ve tavuk alacak. iki artı bir tavuk alacak yani. Bununla beraber üç artı bir yapacak. İşte böyle bir planım var elimizde ama bakalım. Video elimden geldiğince kısa tutmaya çalışıyorum. Fazla bahsedemiyorum her şeyden. Çünkü cidden tablete gönderince şey olmuyor. Ee, indirilmiyor tablete ve benim bir sürü videom böyle haram şey oldu, harap oldu. Şöyle göstereyim bunları da. Çirkincikler. Şu muzur var ya, şu muzur çok muzur o erkek. Tüylerini düzenlesin de güzelleşsin bir an önce. Kuyruklarının ikisini ben yoldum. Ortadakini. Düşüyordu, ne bileyim, ben beğenmedim hani. Böyle düşük duruyordu. Sonra sormayın onun niye kuyruğu yok diye. <laughs> Ben yoldum. İki tane bir tane vardı orada, ben çektim onu, bir daha çıksın. Güzel çıksın. Düzgün toplu dursunlar. İkisi Afet'le şey orada kardeşi, en büyük kardeşi. Bu burada yürüyen şey. Bir dakika, ben bunun ismini Hasan'a koydum. Onunla onlar eşler. Bu ikisi Bademli Asi zaten. Onlar ortalıkta kaldı. Beta'yla da Alfa'yı bir baş göz edebilseydik. Edemedik bir türlü gene. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı işte. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben sadece kısa kısa böyle çekip çekip atmaya çalışıyorum. Bazı arkadaşlar ördekleri görmek istiyorlar çünkü. Dediğim gibi bu derenin ikiye ayrılmışının yarısının yarısı. Çeyreği şu an geliyor. Hepsi gelse Allah bilir ne olacak, düşünün. Keşke öyle bir imkanım olsa. Bunu da vallahi sinirlendim diye gittim kestim, bir haftadan beri akıyor. <laughs> Kesen olursa gider bir daha keserim ben suyu buraya. Merak etmeyin siz. Ördeklere elimizden geldiğince iyi bakmaya çalışıyorum. Kapşon kafada.
Hava buz. Buz kine buz. Çıkartamam şu an onu. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Allah'a emanetsiniz. Alttan bir abone olup like atarsanız da sevinirim. Abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız da yeni videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. En kolay şekilde. Görüşürüz. Allah'a emanet, seviliyorsunuz.